Dostlar hepinize selamlar. Arkadaşlar ilk olarak bu üzücü haberi verdiğim için hepinizden özür diliyorum. Ee, gönül ister böyle bir haberi vermemek ama işte yapacağım hiçbir şey yok. Bildiğiniz üzere benim bir kedim var. Zaten kanaldaki yüzde seksen kullanıcı bunu, bu kediyi biliyor. Hatta bilmeyenler varsa ben size şöyle ufak bir videosunu şuraya bir yere koyarım. Adem koyar buraya bir yere. İsmi Sera'ydı. Kanalı kurduktan yaklaşık altı yedi ay sonra kediyi ben bizzat kendim sahiplendim. Bir aylık kendine geldi bana. Totalde şu an yaşasaydı bir buçuk yaşında ee, olacaktı. Bugün saat sekiz yirmi sularında ee, bizlere veda etti. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Elimizden geleni fazlasıyla yaptık. Ama maalesef kaybettik. sıfır dokuz sıfır yedi iki bin yirmi iki saat sekiz yirmi civarında kendisi bizlere veda etti. Bugün bayramın ilk günü. İlk günü. Olayları ben size anlatayım. Biraz böyle karman çorban anlatacağım. Kusura bakmayın. Gecenin saat ikisinde benim leş gibi uykum geldi ve yatağa girdim. Hani yürüyecek halim yoktu. Yatağa girdikten sonra baktım Sera da normal bizim benim yanımda oyunlar oynuyor. İşte oraya atlıyor, buraya atlıyor. Zaten çok hareketli bir kediydi. Aranızda illaki bilenler vardır. <clears throat> Efendime söyleyeyim. Ee, her zaman gibi camlarımız açık, pencerelerimiz açık. Daha doğrusu Sera bize geldiğinden beridir bu böyleydi. Ee, geçenki evde <clears throat> geçen buraya taşınmadan önce, şu anki bu evimize taşınmadan önce iki üç defa düştü. Ev fazla yüksekte değildi, ikinci kattaydı. Hani düşünce inciliyordu, hani şoka giriyordu, atlatıyorduk. Elimizden geldiğince balkona çıktığında indiriyorduk vesaire vesaire. Ama bu yeni taşındığımız ev dördüncü katta, e, yüksek. Yüksekliği bayağı yüksek. Yani yüksekliği bildiğiniz yani diğer eski evin iki katı gibi bir şey. Her neyse ben size olayı şöyle anlatayım. Ben yatağa geçtim. Yatıyordum. Ee, sabah erken kalkıp kanala video çekmem lazımdı. Bayram, bayram özel bir video çekecektim. Ee, saat sabahın altısında uyandım. Sera da bu arada ben gece yatarken orada kendine eğlenip oynuyordu. Her zaman yaptığı şeyi yapıyordu. <laughs> Sabah saat altıda uyandım. Uyandım. İşte sporumu yaptım. Burada geçtim, birkaç işim vardı. Onları hallettim. Sabah saat sekiz oldu. Ben de şey diyorum ya, evde bir şey eksik ama ne eksik? Ya böyle bakıyorum, annem e, süpürge makinesini açmış. Süpürge makinesini. Bu evi komple A'dan Z'ye şey yapıyor, e, süpürüyor. Ya normalde Sera süpürge sesini duyunca korkup köşelere saklanan bir kediydi. Ya evi üç defa dört defa aradım taradım, yok. Yani dedim ki aa kesin kaçtı. Keşke kaçsaydı. Keşke kaçsaydı. Gönül isterdi kaçmasını.
Ee, bu oda değil, şu balkon odası değil. Balkon odasının bir de arka odası var. Arka odasından e, ablam kendisi bizzat aşağı bakınca Sera'nın hareketsiz bir şekilde aşağıda durduğunu görüyor. Ben de koşa koşa evden çıkıp <clears throat> Sera'yı abi direkt e, önce bir kontrol ediyorum. Acaba acısı ne tarafta, ona göre direkt kaldırıp koymayayım. Hani kalıcı bir iz bırakırız hayvanda, Allah korusun diye. Böyle baktım, herhangi bir sıkıntısı yoktu. Sağ bacağı biraz sıkıntıydı. Hayvan gene şoka girmişti. Muhtemelen orada abartısız söyleyeyim iki üç saat kaldı. E, etrafında da iki üç tane kedi vardı. E, ben biraz kontrol ettikten sonra e, kendi çantasının içine koydum. Hemen yukarıya çıkarttım. Bayram sebebiyle direkt üstümüze bir tane veteriner var. Orası kapalıydı. Orası kapalı olunca da ben hemen böyle yedi yirmi dört açık olan bir veteriner e, aramaya başladım Google'dan. En sonunda bir tane buldum. Nişantaşı'nda vardı. Oraya doğru götürdüm. E, işte dışkısından kan çıktı vesaire. Yani en korktuğumuz şey başımıza geldi. İç kanaması vardı hayvanın. İç kanaması olduğu için yani iç kanamasına elinden geldiğince müdahale ettiler. Allah razı olsun. Bayağı uğraştılar, bayağı uğraştılar. Hatta e, kırk sekiz saat çok önemli dedi. Zaten kırk sekiz saati dolduramadıklarını, hatta şöyle söyleyeyim yirmi dört saati doldurmadıklarını, yaklaşık bir on saati ya doldurduk ya doldurmadık. Gözetim altındaydı hayvan. Bize de her dakika haber veriyorlardı. İşte şöyle oldu, böyle oldu. İki kere telefon geldi. İkisinde de durumun daha çok kötüye gittiğini söylüyorlardı ve elinden geldiğince müdahale ediyorlardı. Dediğim gibi yine Allah başımızdan eksik etmesin onları. Saat e, sekizde gelen bir telefon oldu. Saat tam olarak tam sekizde gelen bir telefon oldu. Bu telefonda son telefondu bizim. Yani açabileceğimiz son telefondu. SERA bizlere veda etti. Dediğim gibi SERA bize veda etti. Ya, gönül isterdi böyle şeyler olmasın ama yapacak bir şey yok. İnşallah nur içinde yatıyordur. Mekanı cennet olsun dediğim gibi ben inanıyorum. O bizi şu an izliyor. Şimdiden başsağlığı dileyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Zaten ee, Instagram'ı takip eden arkadaşlar varsa olayı baştan sona biliyorlar. Ee, anlık attım. Ben her saniye her gelişmede Instagram'a story attım. Ee, Instagram'dan da Allah razı olsun desteklerinizi esirgememişsiniz. Ben size şöyle göstereyim. İyi ki varsınız. Tekrar tekrar bunu söylüyorum. Abi hala da devam ediyor. Ya oğlum hepinize ayrıyetten çok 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 teşekkür ediyorum. Yani diyebileceğim pek bir şey yok. Böyle.
Şöyle. Allah razı olsun. Yani bunu inin bitmez ya. Her gören Allah rahmet eylesin demiş. Hayırlısı bakalım. Yani diyebileceğim fazla bir şey yok. İyi uykular prenses. Görüşürüz. Bu arada dostlar şunu demeden geçemeyeceğim. iki üç gün sonra Allah'ın izniyle şöyle bir kafamız bir rahatlasın. Sera'yı şöyle güzel bir yere gömmeyi düşünüyoruz. Ee, şöyle bir rahatlayalım. Ondan sonra güzel bir yere gömeceğim. Öyle arada bir ziyarete falan gideriz. Hatta şöyle de yaparım. Yerini, yerini size de söylerim. İsteyen gitmek isterse hani bir en kötü bir dua etse bile ne yeterli ya. Öyle. Seninle böyle olabilirdik. Oğlum niye bu kadar tipsiz bakıyorsun ya?
Bu ne oğlum? Bak bak bak.
Bakayım. Biraz daha pis pis, biraz daha pis pis.
Ama nasıl bakıyor lan?
Aa.
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like.
Beyler Sera Reis sinirli. Salla kuyruğunu. Salla. Aferin. Baba tipe bak, tipe bak, tipe bak. Ne? Annen.